İyi akşamlar efendim. Soner Kuru ile beraberiz. Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı. Soner Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bugün tabii para piyasaları kurulu toplandı. Beklenen oldu, yani piyasaların beklediği oldu ve e, Merkez Bankası teğet geçti. yüzde on dokuz faiz oranını değiştirmedi. Şimdi tabii bunun yansımaları ama tabii en çok merak edilen konular özellikle hani küçük yatırımcı dediğimiz biraz tasarrufu olan ve bunu ne yapacağına karar veremeyen, böyle ortada kalan, acaba buraya mı yatırsam, buraya mı yapsam diyen bir kesim var. Bu kesim bizim çok dikkatli bir şekilde izliyor ve takip ediyor. Çok inanıyoruz onlara. Siz nasıl gördünüz bu öncelikle faiz kararını? Nasıl değerlendirirsiniz?
Yani e, beklentiler doğrultusunda geldi. E, son ayların, belki son beş altı toplantının piyasada en az dalgalanma yaratan, en sakin karşılanan e, toplantı kararı bu oldu. Çünkü bir yandan da biliyorsunuz bizim Merkez Bankamızın piyasayı terse yatırmışlığı, anketleri terse yatırmışlığı çok vardır.
Evet.
E, o beklentileri yönetme konusunda veya yönetmeme konusunda e, bu anlamda hani bir irade var mı yok mu tam da bilemiyoruz bankanın içinde ama bu sefer kimse yanılmadı. Piyasada yanılmadı. E, kurda da bir hareket görmedik. Borsada da bir hareket görmedik. Zaten Merkez Bankası kartlarına o bundan önceki enflasyon raporu toplantısında açmıştı. Ee, Sayın Başkan bu görev değişikliğinin ardından ilk geldiğinde tabii piyasa erken bir faiz indirimi olur mu yok e, fiyatlı kurda falan çok daha e, yukarı seviyeleri görmüştük. Borsada yine aynı şekilde bu belirsizlikle. Ama başkan geldikten sonra öncelikle erken toplantı yok dedi. Erken faiz indirimi yok dedi. Enflasyonu önceliyoruz dedi. Sonra bir de baktık ki bir önceki Merkez Bankası yönetimiyle görüşler çok paralel. Enflasyonu önceliyoruz ve kalıcı büyüme, kalıcı istihdamda toparlanma için enflasyonun öncelikle düşürülmesi gerektiği, bunun öncelenmesi gerektiği söylemleri bütün metinlerde, bütün sözlü ifadelerde var. Yani sıkı durulacak büyük ihtimalle. Bir önceki P P K'da ben ya bunlar ilk fırsatta faizi indirir diye bakıyordum. Enflasyon izin verirse. Enflasyon izin vermedi, o ayrı konu. on yedinin üzerindeyiz. Ama sanki yaz aylarında falan da biraz rahatlasak dahi çok erken davranılmayacak ve dördüncü çeyreğe kadar bu sıkı para politikaları dediğimiz üst başlık on dokuz gerçekten sıkıdır. Yani normal üzerinde bir faiz oranı. Böyle devam edeceğiz gibi. Ee, yani kredi faizleri yüksek olacak, yatırım yapmak zor olacak. Özellikle reel ekonomi temsilcileri açısından bu faiz oranları gerçekten e, Baskılayıcı. Adam yüzde kaç kar marjıyla çalışıyor ki bugün ticari kredi faiz oranları ortalaması yirmi bir yirmi iki. Bu krediyi alıp yatırımı yapıp kâra dönüştürsün. E, baskılayıcı bir faiz oranı ama diğer bir taraftan hem kur tarafında hem cari açık noktasında bu makro dengeler açısından buna da ihtiyaç var. E, ve dördüncü çeyreğe kadar e, bu iş böyle gibi görünüyor. Bu neyi rahatlatıyor tabii? Bir kere banka hazinelerini rahatlatıyor. E, portföy yönetim şirketlerini rahatlatıyor. Ortalama bir faiz, orta dönemli bir faiz projeksiyonu ortaya koyulması. E, ben şu anda da Merkez Bankası'nın bu anlamda piyasayı rahatlattığını düşünüyorum. En azından beklenti yönetimi konusunda.
Tabii volatilitenin çok fazla olmaması piyasaların daha öngörülebilir olması anlamına da geliyor burada. Çünkü bir taraftan sanayiciler, bir taraftan iş insanları bu konuda çok ciddi sıkıntı çekiyorlar. Sürekli dalgalanan bir kur kimsenin istemediği. Yani biraz bu seviyelerde seyredecek gibi görünüyor. Tabii ki normal şartlar altında. Şimdi önümüzdeki ay enflasyon bir tık daha yukarıya çıkarsa sizce Merkez Bankası ne yapar?
Ee, yani şöyle, şimdi baktığımızda on yedi nokta on dört değil mi enflasyonumuz yıllık gerçekleşen?
Evet.
Beklentiler bu kadar yukarıda değil. Yani şimdi geçtiğimiz on iki ayın enflasyonu bu bir kere gerçekleşen ve bekleneni ayırt ediyor olmak lazım. Bu geçtiğimiz bir yılın enflasyonu. Beklenen e, yani kötümser e, bankalar dahi, kötümser yabancı kurumlar dahi şimdi önümüzdeki on iki ayın ortalama enflasyonu veya on iki ay sonrasının enflasyonunu on yedilerde beklemiyor. E, ama genelde piyasa işte gerçekleşen ve mevcuda bakar. on yedi nokta on dört ile on dokuz arasında iki puan var gibi görünse de oransal olarak çok az. Şimdi mesela on ile on iki olaydı bu. Evet bir marj var diyebilirdik ama on yedi ile on dokuz arasında marj gerçekten çok sınırlı. Şimdi bir tur daha enflasyonun burada yukarı yapma ihtimali ki yapabilir. Ee, bu sefer reel faizi negatife düşürüyor mu düşürmüyor mu tartışmaları yaratır. Bu sefer tekrar bir dolarizasyon, altına yönelim. Geçtiğimiz yazı hatırlayalım. Bizim birçok e, yatırımcımız sohbetlerde işte yüzde sekiz dokuz faizden kredi alıp altın almıştı, döviz almıştı. Yani insanlar öyle bir ortamda reel faiz negatife düşünce e, bir şekilde insanlar paralarını, tasarruflarını korumak isterler. Ama ek bir sıkılaştırma e, ihtimalini sıfıra yakın görüyorum ben. Yani bu on dokuzun üzerine e, faizin çok fazla gidecek bir e, yeri yok gibi görünüyor. Enflasyon daha sıkıştırabilir mi dersen sıkıştırabilir. Çünkü bir yandan bu maliyet enflasyonu dediğimiz konu ki petrol fiyatları e, işte altmış sekiz altmış dokuz dolarlarda ciddi bir yukarı hareket. Şöyle geçtiğimiz seneye bakacak olursak Covid'in ilk başta bu Mayıs'larda falan kırk dolarlardaydı. E, demir çelik fiyatları, lojistik ulaştırma fiyatları geçen seneye göre iki katında.
Şimdi biz bir de hizmet ekonomisi. Şimdi bu ham maddedeki artış üretim ve imalatı etkiler. Bunlar zaten bir şekilde canlı olduğu için fiyatlara yedirildi. Kur artışı yine aynı şekilde devam ediyor. Ama şu anda hissetmediğimiz yaz aylarında hissedeceğimiz bir enflasyon var. Hizmet enflasyonu. Şimdi adamın lokantası, restoranı kapalı. Ama bir şekilde kaç ay kira verdi. Bu adam yarın öbür gün bunu açtığında fiyatlara yedirmesin mi bunu? Tabii ki yedirir.
Yedirecek.
Ee, özellikle hizmette e, şeyler düşük, kapasiteler düşük ama maliyetler aynı. Ulaştırma aynı şekilde şimdi uçaklar kalkmıyor, otobüsler çalışmıyor. Ama çalışmaya başladığında zaten büyük ihtimalle belki yarı kapasiteyle gidecek ama aynı yakıtı yakıyor. Fiyatlarını yedirmesin mi yedirecek. Yani hizmetler tarafında da biz açılmayla birlikte bir enflasyon göreceğiz ki Türkiye ekonomisi biliyorsun hizmet ekonomisi. Ee, bu yüzden enflasyonda riskler yukarı yönlü. Ee, turizm tarafı soru işareti. Şimdi bugün Sayın Bakan'ın açıklaması var. Turist görebilecek herkesi aşılayacağız diye. Bu tabii bu sene turizmi kurtarmaya yönelik bir şey. Çünkü hızlı olduğu dönemlerde ayda beş altı milyar para geliyor e, turizm tarafından yaz aylarında. E şimdi bu para bu sene gelecek mi gelmeyecek mi? Diğer bir taraftan cari açık sıkıştırıyor. Şimdi son beş altı ayın e, ithalat ortalaması yirmi milyar doların üzerine geldi. E, ciddi bir rakam. Bu iki bin on sekiz kur atağının önceki e, rakamları. Yani kur işte dört liralarda beş liralarken bu ithalat yapıyorduk. Şimdi sekiz liradan bunu yapıyorsun. Karşılığında ihracatta bir kıpırdanma var. E, bu iki bin on sekiz atağından önce ortalama on dört milyar dolarlardaydı. Şimdi bunu on altıya getirdik ama cari açık problemi devam ediyor. Şimdi e, mal ticareti üzerinde cari açığın devam ediyor ama bir de elinde turizm yok. Haliyle bir de bu beklenen hizmet enflasyonu üzerine kur tarafında bir yukarı hareket oluşabilirse ki ihtimal var. E, yaz ayları biraz bu anlamda şey geçebilir. E, sıcak geçebilir. Biraz kötümser taraftan bakıyorum. Ama iyi taraftan bakacak olursak şimdi yavaş yavaş bu kapanma sonrası ekonomi biraz daha normalleşecek.
Evet.
Belki biraz turizm tarafında hareketleneceğiz. Ee, biraz daha e, bu anlamda rahatlayabiliriz. Ama Merkez Bankası'nın faiz indirme noktasında yaz aylarını e, pas geçerek ben dördüncü çeyreği işaret ettiğini düşünüyorum. Çünkü enflasyon raporu toplantısında başkan bir miktar çok böyle laf aralarında buna yönelik sinyaller verdi. Ben en azından bunu kokladım. E, bu sebeplerle yaz aylarında bir faiz indirimi olmaz. Faiz artışı ihtiyacı doğabilir ama doğarsa Merkez Bankası'nın böyle bir e, hareket kabiliyetinin olduğunu düşünmüyorum.
Peki, peki üstadım, mesela bugün ons altının yükseliş nedeni nedir diye sormuş Buğra kardeşimiz.
Valla şöyle, e, o tarafta şimdi iki bin dolarlardan başlayan bir baskı var. E, buradaki baskı tabii özellikle piyasadaki şu ezber bozuldu. E, güvenli liman ve belirsizlik ortamında, bir de bir yandan bol para ortamında ons altın yukarı gider idi. E, ama şey bozuldu, e, o ezber bozuldu. Özellikle genç neslin güvenli liman algısı biraz daha şeye kaydı. Artık alternatifler var, kripto paralar var güvenli liman noktasında. E, bu anlamda çok güvenli liman olma özelliğini yitirmişti, bir baskı vardı. Orada teknik bir yukarı hareket var. bin yedi yüzlerin altından devam eden o kanal içinde deva-, e, hareket. Ama özel temelde bir sebebi var mı? Ben yayına girmeden önce piyasayı şöyle bir e, kolaçan ettim. Bir sebep yok. Daha çok e, teknik, orada bin sekiz yüzlerin, bin yedi yüzlerin altından başlayan e, yukarı hareket gibi.
Peki şimdi e, bir kardeşimiz demiş ki Merkez Bankası yüksek kamu borçlarına karşı eli kolu bağlı olduğunu bugün yine kanıtladı diyebilir miyiz?
Yani yüksek kamu borcu, Türkiye'de yüksek kamu borcu e, subjektif bir kavram. E, tam ezberimde değil kamu borcunun gayri safi milli hasıla oranı ama Avrupa Birliği'nde birçok ülkenin daha altında. Yani e, kamu e, bu süreçte, Covid sürecinde de baktığımızda e, biz e, doğrudan destek verme anlamında, bu doğrudan desteklerin milli hasılaya oranı anlamında e, çok çok burada birçok gelişmiş ülkeden, e, hatta birçok gelişmekte olan ülkeden daha az elimizi taşın altına soktuk. Biz biraz daha buradaki destek süreçlerini e, alacak erteleme veya düşük faiz veya faizsiz kredi e, verme e, gibi e, parametrelerde kullandık. Doğrudan öyle kamuyu, e, kamu bütçesini zora sokacak, çok etkileyecek bir hamle yapmadık. Ben Türkiye'de en azından kamu borcunun e, çok zayıf karınlarımızdan biri olduğunu düşünmüyorum. Biraz daha şu anda işte cari denge, e, ithalat bağımlılığı, e, bunlar bizim yumuşak karnımız. Biz e, kamu borcu tarafında birçok Avrupa'nın birçok gelişmiş ülkesine göre daha iyi noktadayız.
Peki, peki Soner Bey, şimdi kripto paraları tabii ki biraz daha böyle hani e, heyecanı seven, riski seven, hani yüksek kazancın riski yüksek olur ya, böyle bir kesime hitap ediyor ve hakikaten yatırımcıların pek çoğu da e, küçük küçük paralarla kripto para alıyor, eline geçirdiği paralarla. E, bunu da bir şekilde sisteme dahil etme adına işte hazineye gidiyorlar, hazine S P K'ya, S P K B B D K'ya, o öbürüne, o öbürüne, topu birbirine kucağına atıyorlar. Ve ne olacağı da belirsiz bu konuda ki hani çok da sınırlandıramayacağınız bir sistem dünya çapında yapıldığı için mesela bu konuda diğer yatırım araçlarından bu tarafa kaçış ya da en son yaşadığımız hikayeden sonra tekrar öbür tarafa kaçış, bunu nasıl gözlemliyorsunuz? Burada ne olur sizce?
Abi bu işler Türkiye'de her zaman tutacak işler. Ee, bu bizim e, yapısal sorunumuz ama bu ekonomik bir sorundan bahsetmiyorum. Yani e, temeli olmayan, kolay para vaat eden işlere yatırım yapıp sonra bunun pişmanlığını çekiyor olmamız, e, yani çiftlik banklar bitmez. Hani o konuda toplumsal bir problem. Toplumsal belki finansal okuryazarlığı bu anlamda geliştirmemiz gerekiyor. E, o son dönemde orada bir talep oluştu. Özellikle e, bu kısa vadede yüksek getiri elde etmek isteyen e, bir kısım yatırımcı halka arzlarla Borsa İstanbul'a gelmiş. Şimdi o tarafta bir kripto para piyasasına doğru geçiş de bu anlamda biz gözle görebiliyoruz. Ama burada e, farklı riskler var. Burada birincisi e, kripto para almak için o şirkete yatırdığınız para o şirketin uhdesindedir e, mevcut sistemde. İşte e, o iki üç hafta önce yaşanan olay. Adam bu paraları alıp gidebilir. Bu parayı sen bu adamın hesabına gönderdin. Başka bir niyetle gönderdin, evet, ama o adamın hesabında. Bununla ilgili e, konuşmamız gereken bir nokta var. Bunu bence kamuoyu kaçırıyor. Kaldıraçlı işlemleri e, bilirsin tahmin ediyorum. Birkaç sene öncesinde çok modaydı.
Evet.
İnternet üzerinden kaldıraçlı döviz alım satımı. E, altın ve başka türev enstrümanlar da bu platformların içindeydi. Burada fiziki bir takas söz konusu değil. E, bunun belli bir kaldıraç, belli bir teminat yatırıp belli bir kaldıraçla bu işlemlerin yapılması kısa vadede yüksek getiri, yüksek risk barındırıyordu. Bu Türkiye'de çok tuttu. Sonra iki bin on birde e, bunu S P K'ya verdiler ve bununla ilgili güzel bir altyapı oluşturuldu. Yatırımcı teminatları Takasbank uhdesinde tutulmaya başlandı. Şimdi e, şu anda mevcutta kripto parada yatırımcı teminatları şirketlerin kendisinde. Önceden Forex piyasasında da öyleydi. E, Takasbank altyapısı geliştirildi. Fiziki takas da yok. Burası müsait. Şimdi Türkiye'de de mevcut kripto para piyasasıyla ben bu kaldıraçlı işlemler dediğimiz Forex piyasasını birbirine benzetiyorum. Bu kripto para işleri şu an dünyada da, sadece Türkiye'de değil, dünyada da çok e, rağbet gören bir durum. Finans merkezi olmak istiyoruz. Uluslararası finans merkezi olmak istiyoruz. Bunun teknik altyapısı şu an M K K'da, Takasbank'ta hazır. E, yatırımcı teminatlarının korunabileceği, fiyatlamaların, e, çünkü mesela şu an kaldıraç işlemlerde Forex'te bütün fiyatlamalar biliyorsun, bu da tezgah üstü piyasadır. Her kurum kendi içinde borsadır. Kripto para borsaları da aynı şekilde böyle her kurum kendi borsasını oluşturuyor. Bütün bu fiyatlamaların sağlıklı e, olup olması, piyasa konsensusuna uygun olup olmaması, bütün loglar şu anda denetleniyor. Bunların tamamı, bütün veriler denetleniyor. Benzeri bir yapı e, Amerika'yı yeniden keşfetmeden bu e, Takasbank nezdinde oluşturulabilir. Burada da madem böyle bir talep var, bunun daha güvenli ortamda yapılıyor olabilmesi sağlanabilir.
Tabii.
Bu piyasa riskini ortadan kaldırmaz. Yani kripto paraların ben çok fazla dayanak varlığı olduğunu düşünmüyorum. Bunun bu lale soğan hikayesi benzeri bir yere gidebileceği ihtimalini barındırdığını düşünüyorum. Ama piyasa riski başka bir şey. Paramı koyduğum yerde geri bulabilmem başka bir şey.
En azından bu sağlanmış olabilir ve bu anlamda e, çok ciddi bir fırsat var. Türkiye bunu yapabilirse dünyada ilk olmuş olur. Yani kripto para piyasasını regüle eden. Burada teminat güvenliği noktasında evet. Ama kripto para piyasasını şu anda otorite biraz daha bu şeye yönelik e, dizginlemek istiyor. Kontrolsüz transferler, e, biliyorsun burada MASAK özellikle, şimdi burada internet ortamında ben sana para gönderiyorum ama bunun kaydı kuydu yok. E, kaynağı belli değil. Karşılığında faturası bir şey yok. Biraz daha bunun üzerine bir e, regülasyon e, amacı taşıyor gibi. E, İnşallah bu fırsatı e, kaçırmayız. Türkiye sermaye piyasaları açısından, uluslararası finans merkezi olabilmemiz açısından hani büyük fırsat olur. Ben de sizin e, kanal vesilesiyle tekrardan hani bu e, durumu da e, dillendirmiş olayım. Kamuoyunun özellikle sermaye piyasası e, gündeminin biraz daha bunu tartışması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Peki, peki üstadım, e, mesela piyasa şu anda baktığımız zaman yoğunlaşan halka arzlarının borsaya etkisi nasıl oldu diye soruyor. Negatif mi pozitif mi? Zeynep Hanım sormuş bunu.
Bir yere kadar pozitifti. Ee, özellikle geçen sene şurada birkaç aya kadar pozitifti. Çünkü halka arzlarla birlikte yeni yatırımcı kitlesi geldi. Bu şuna benziyor. Piyasa, e, mevcut su, piyasaya yeni su eklemeden mevcut suyu daha fazla kaba bölerseniz su seviyesi düşmüş olur. Şimdi son dönemde halka arzlar geldi, biraz da yoğun geldi. Yani çok üst üste geldi, büyük halka arzlar geldi. İnsanlar ne yaptı? Bu halka arza katılmak için hisse senedi varsa onu satıp öbürüne girdi. Bu sefer orada piyasa düşmüş oldu. Ama bundan birkaç öncesine kadar halka arzlar için biz e, hesap açılışına yetişemiyorduk. Yeni hesap açılışı geliyordu, taze para geliyordu piyasaya. Piyasanın yükselebilmesi için birilerinin mal satarak öbürüne geçmesi değil de piyasaya taze para gelmesi gerekiyor. Ee, biraz bu noktada doygunluğa ulaştık. Bu doygunluk beraberinde halka arzlarda şu alışkanlık olmuştu birkaç öncesinde. beş on gün mü tavan gider, on beş gün mü tavan gider gibi konularımız vardı. E, şimdi bir miktar burada çözülmeler var. E, bu biraz e, halka arzların ağırlıklı yerli yatırımcı ilgisinden e, yukarı gitmesiydi. Burada da bu yerli yatırımcının hem sayı bazında hem de portföy girişi bazında belli bir doygunluğa ulaşmasından dolayı oldu. Son e, birkaç halka arz, büyük halka arz bir miktar piyasadaki o bin dört yüz kırk beşlerden bizi bin üç yüzlere taşıyan satışta etkili oldu.
Peki arkadaşlarımız da sormuşlar. Ben önce kendi yorumumu yapayım. Sonra size sorayım onu. Ee, şimdi doların e, sekizlere kadar inmesini ben beklemiyorum şahsen bu şartlar altında. Ama sekiz elliyi de geçmesi çok iyi olmaz. Eğer e, yani şu anda çok düşmesi de iyi bir şey değil. Yani sekizlere çok inmesi de iyi değil. sekiz ellilerin üzerine çıkması da iyi değil. Eğer sekiz ellileri geçerse bu dolar e, çok kötü olur diye düşünüyorum. Şu seviyelerde tutabilirsek, ama dediğim gibi sadece para politikalarıyla değil, maliye politikalarıyla ikisinin beraber yürümesi ve devletin ciddi anlamda artık reform değil, devrim yapması bazı konularda devrim niteliğinde kararlar alması gerekir ki hizmet enflasyonundan bahsettim mesela, gıda enflasyonu aynı şekilde. Bunu çözemezse esas dolarda çok ciddi problem yaşarız diye düşünüyorum.
Ee, yani şöyle, e, kur tarafında ben bu ara bir stabilizasyon bekliyorum. Kur tarafı benim çok hani bu ara gol e, yeriz dediğim noktalardan değil. Tabii diğer koşullar sabitken kur tarafında bir kere biraz böyle genelden özele doğru gelecek olursak e, Amerika faiz oranları çok etkili. Yani geçtiğimiz dönemde özellikle şu Merkez Bankası Başkanı değişikliği olmadan önce altı doksana gelmiştik hatırlıyorsun. Oradan yedi yetmişe hızlı bir hareket olmuştu bir anda. Tamamen Amerika on yıllarının işte bir ellilerden bir yetmişlere doğru gitmesiyle alakalı.
Tabii.
Aslında bizlik bir durum değildi. E, şimdi o tarafta Yellen falan piyasayı bir kaşıdı, sonra düzeltme yaptı. Orada bir elli bir altmış ortalamalarda kalacaksak, e, jeopolitik riskler noktasında e, Amerika ile Avrupa ile yeni bir e, problem yaşamayacaksak, e, turizm etkisi çok pozitif olmasa dahi ben bu on dokuz faizin kuru sekiz kırk beş sekiz elli bandının altında tutabileceğine inanıyorum. E, enflasyon raporu toplantısından önceki P P K'da bu ek sıkılaştırma çıkabilir ifadesi çıkınca metinden, ya bu sekiz elli direnci zayıfladı demiş idim. Ama sonrasında Başkan Kavcıoğlu'nun açıklamaları e, beni ikna etti. Ben piyasanın da bu anlamda ikna olduğunu düşünüyorum. E, dördüncü çeyreğe kadar sıkı para politikaları devam eder. Bu süreçte de kurda sekiz kırk beş sekiz elli seviyesinin aşılma ihtimali zayıf olur. Diğer koşullar sabitken. sekizin altına inmesi benim adıma keşke inse. Çünkü biz biraz daha hizmet ekonomisi çalışanları, bordrolu çalışanlar harcamaları dolar kaynaklı oluyor bir şekilde. E, ithalat ekonomisi üzerinden gittiği için keşke inse. Ama ihracatçı bundan çok hoşlanmaz. İnmesi için de bu sefer farklı olumlu, bizim dışımızda farklı olumlu gelişmeler gerekir. Ekonominin dışında. Ee, ekonominin içindeki bir turizm katkısı olabilir. Ayda beş altı milyar para alabilirsek bu yaz aylarında belki etkili olabilir kısmen. Ama ağırlığı birincisi e, yine Amerika, oradaki tahvillerin aşağı doğru gelmesi, devam etmesi gerekir. Diğer bir taraftan da siyasi ve jeopolitik adımlar noktasında e, böyle Biden'la çok samimi falan görüntüler e, verebilirsek, biliyorsunuz bizim e, piyasa fiyatlamamız ikili ilişkiler üzerinden de çok gidiyor. Amerika ile böyle bir yeniden e, bir ittifak e, vurgusu, e, ikili ilişkiler vurgusu falan gelebilirse yine Avrupa Birliği ile belki o zaman e, başka bir şeyler konuşabiliriz. Biliyorsun e, Demirel'in bir sözü var, yirmi dört saat çok uzun bu tip konular için. E, ama ben sekiz sıfır beş sekiz on aşağıda, yukarıda da sekiz kırk beş ortalamalar bu bant içinde e, devam edeceğimizi, sekiz yirmi beş sekiz otuz ortalamaların yaz ayları bizi sonbahara kadar götüreceğini düşünüyorum.
Yani bu reformlar yapılmazsa düşecek dolar hayırlı olmaz. Keşke dolar altılarda değil de dörtlerde, üçlerde falan olsa ama şimdi hiçbir şey yapmadan düşen dolar beni hep korkutur. Onun çok çıkışı da ani yüksek olur. Bir anda yüksek olur ve herkes orada şapa oturur. Az önce sorduğum soru gibi mesela Mahmut Bey demiş ki maliye politikalarıyla para politikalarının uyumlu olmadıkça ne dolar ne euro ne emtia düşer diye düşünüyorum. Ne dersiniz diye sormuş.
Vallahi şöyle, bu e, biz bir dönem bu kur atağının ardından e, faizleri yirmi dörde çekmiştik. Merkez Bankası sıkı durmuştu. Maliye tarafı fazla gevşemişti. Sonra bu Covid krizi öncesi ve geçtiğimiz aylarda maliye tarafında çok fazla kurşun kalmadığı için Merkez Bankası gevşemiş, maliye sıkılaşmıştı. Şimdi e, iki tarafta mecburi sıkı. Öyle bir denklem var çünkü. Şimdi maliye tarafında da böyle çok bir destek, ekonomiye çok böyle bir e, para girişi falan görmüyoruz. Bakın bayram ikramiyeleri bile o bin liralar bin yüz lira oldu değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Yani çok fazla öyle bir destek yok mali taraftan.
Evet.
Mali taraf mecburen sıkı, cephanede çok fazla bir şey yok. E, para politikaları mecburen sıkı olmak durumunda işte kurun cari dengenin geldiği yer belli. E, o tarafta mecburi bir e, uyumluluk var. Ben bunu hükümetin de çok tercih ettiğini düşünmüyorum. Hükümetin tercihi en azından bir tarafın e, iktisadi faaliyetleri büyümeyi desteklemesi üzerine oluyor genelde. Ama şu anda ikisi için de çok fazla e, alan yok. Burada üçüncü bir alan var. Kasım'da onu denedik. Üçüncü bir alan neydi? Yurt dışından doğrudan e, para getirebilmek. Bununla ilgili ekonomide normalleşme adımları attık. E, bunun yurt dışından alıcısı da oldu, para geldi. E, ama bu e, en son Merkez Bankası Başkanı değişikliği orayı da kısıtladı. Şimdi önümüzde ne var? Bir turizm var. Bir de tekrardan bu uluslararası ilişkiler konusunda e, küresel güçlerle e, barış çubuğu tüttürmek var.
Tabii bu sağlam bir dış politika yaparsanız Biden'la güzel ilişkiler yürütürsünüz. Ben son Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamayı bu konuda yapılmış. Hakikaten son belki on sekiz yıldaki en iyi konuşması olarak görüyorum. Çünkü hani öyle yüksek perdeden değil, gayet bir diplomasi diliyle konuşan bir cumhurbaşkanı vardı. Bu iyi bir şey. Amerika bakalım buna nasıl cevap verecek tabii. Vereceği cevap çok önemli. Ee, Amerika arka arkaya bizimle aleyhimizde kararlar almaya devam ediyor ve bunu da da çok istikrarlı bir şekilde yapıyor. Ee, şimdi son olarak bir de Merkez Bankası'nın faiz oranlarını hep üzerinde tutacağını ben de algılıyorum. Ama sanki böyle Haziran ayında biraz yüksek olursa ne kadar yüksek olur? Mesela diyelim ki on sekiz çıktı. on dokuz yeterli mi? Çünkü piyasaya gittiğiniz zaman yüzde on dokuz faizle hiçbir banka e, size e, mevduatınızı tutmuyor. Yani şu anda yüzde on yedi, on yedi buçuk veren banka söylerseniz ben gider nakdimi oraya yatırırım ama öyle bir şey yok yani şu anda. E, o yüzden biraz orada Kavcıoğlu biraz sıkışacak ama bu ben başta yayından önce de konuştuk üstadımızla sevgili arkadaşlar. Bu sadece Merkez Bankası Başkanı'nın faiz silahıyla yapacağı bir şey değil. Ne dersiniz son cümleleriniz?
E, valla ben politika faizinde yukarı bir hareket beklemem. Yani enflasyon on sekize gelse de e, beklemem. E, çünkü bu noktadan sonra faizi arttırma kararı tek başına Merkez Bankası'nın verebileceği bir karar e, olmayacaktır. E, en nihayetinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın meşhur bir sözü var bu konuyla ilgili biliyorsun. E, davul bende, tokmak sende. E, o iş olmuyor. E, ha ne olur ama e, bir şekilde faizler yukarı gider. E, ağırlıklı ortalama fonlama faizin enflasyon yaz aylarında yukarı giderse gün be gün yukarı gittiğini görürüz. G L P üzerinden gider, e, diğer e, para politikası araçları üzerinden gider ama yani mevcut metinlere, mevcut açıklamalara baktığımızda e, politika faizli bir yukarı hareketin çok çok düşük ihtimal olduğunu e, görüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı sevgili Soner Kuru. Tekrar ağırlamak isteriz.
Ben teşekkür ederim.
Biz de size konuk olmak isteriz.
Kanalda yer verdiğiniz için ayrıca çok
İzleyicilerimize en azından finansal okuryazarlık konusunda hani rahat rahat bilgiler veriyoruz ki bu anlamda hiçbirimiz zarar görmeyelim. Tek derdimiz bu. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
yayınlar çok faydalı. İyi akşamlar.
Sağ olun. Görüşmek üzere.